Merhaba canlar, Lal Tarot'a hoş geldiniz. Şimdi yapacağımız açılımın konusu beni kim takip ediyor ve amacı nedir? İki tane destemiz var. Deste seçmeli yapacağım. Birinci destemiz Sihirbaz Tarotu destem. Yeşil deste diyebiliriz. İkinci destemiz de Cadı Tarotu destem. Açılımlara destek vermek için de Oshazen Tarotumu kullanacağım. İki deste için de kullanıyorum. Bunları seçim yapmanıza gerek yok. Bir de Psychic Tarot Oracle kartlarımı kullanacağım. Ve ikinci destemi hemen şöyle kenara aldım. Cadı Tarotumu kenara aldım. Sihirbazla başlıyorum. Birinci desteği seçen canlar için kim takip ediyor? Amacı nedir? Kim ya da kimler takip ediyor? Amaçları, amacı nedir? 5 kart seçeceğim. Yeterli olacağını düşünüyorum. Değnek altılısı, kılıç sekizlisi, Azize, Aşıklar kartı, değnek ikilisi. Birinci desteği seçen arkadaşım, birinci desteği seçen Can, seni kim takip ediyor? Seni geçmişte ilişki yaşadığın biri takip ediyor, stalkluyor. Aşıklar kartından direkt bunu alıyoruz. Neden takip ediyor? Amacı ne? Çünkü onsuz olduğun zaman bile onun olduğun zamandan hatta daha fazla mutlu olduğunu ve başarılı olduğunu düşünüyor. Bu onu çok sıkışmış, kötü hissettiriyor. Çünkü o kadar inanmıştı ki, güvenmişti ki senin onsuz yapamayacağına. Aslında bir bakıma senin de hayatına geri istiyor. Bu arada ben internetimi kapatmamışım. Neyse. Senin de hayatına geri istiyor aslında.
İkinizin birlikte yapabileceğiniz çok daha fazla şey olduğuna inanıyor değnek ikilisi. Senin içindeki huzuru özlemiş. Seninle birlikteyken yaşadığı, senden emdiği huzuru özlemiş. Rahatlığı özlemiş. Dinginliği özlemiş. Ve sen onsuzken nasıl da başarılısın, nasıl da hayranlarım var. Bunu görmek ona inanılmaz, amiyane bir tabir kullanacağım, koymuş. Ama şu anda inanıyor yani biz onunla tekrar birlikte oluruz. Ben onun aklını bir şekilde çelerim. Ve biz onunla birlikte olduktan sonra çok yaşayacak, önümüzde çok güzel fırsatlarımız, çok güzel anlarımız olacak diyen bir ex partner. Dişil ya da eril. Platonik olduğunuz ama artık enerjinizi ondan çektiğiniz biri olabilir. Yani normal sevgili olmamışsınızdır. Siz platoniksinizdir. Ona aşkınız platoniktir. Ama onda enerjinizi çekince, artık ona arkanızı dönünce çok işte o sizdeki huzuru, dinginliği, rahatı, sizin ona verdiğiniz o güveni kaybettiği için ve sizin onsuz ne kadar başarılı olduğunuzu gördüğü için tutamıyor kendini. Ya içi içini yiyor. Böyle yapabileceği şeyleri bile artık yapamıyor. Hayattan zevk alamıyor diyeyim. Ya da işte normal birliktesiniz, sevgiliydiniz veya nişanlıydınız veya evliydiniz, her neyse. Ex partneriniz sizin onsuz başarılı olmanızdan inanılmaz rahatsızlık duyuyor. Yani o bensiz yapamaz. Pardon da niye yapamasın ki? Yani şöyle, sen zaten onun enerjisiyle besleniyor musun? Değil mi ama? Neyse. Peki. Psychic Tarot Oracle'larımız ne söyleyecek? 3 kart da buradan seçeyim. Ya o kadar açık şu aşıklar kartı. Bir de ben onun ikiz ruhuyum aslında. Ben onun her şeyiyim, diğer yarısıyım. Nasıl bensiz bu kadar güçlü, mutlu oldu? Nasıl benden başka yani? O bana hayrandı, şimdi onun hayranları var gibi bir düşüncesi var. Üçüncü çakra. Ya. <clears throat> Güçsüz kalmış, çok enerjisiz kalmış. Tılsım 9 bu da. Bu da değnek tılsım dörtlüsü.
Şimdi diyor ki sizi takip eden kişinin ağzından konuşuyorum şu an. Enerjim çekiliyor. Ben o iç enerjimi kaybettim. Onunla birlikte olduğumuz zaman enerjimi, bakın tekrar enerjimi elime alabilirim. Tekrar kendimi güçlü hissedebilirim. Çünkü ben yalnızken çok mutlu olduğumu ya da mutlu olacağımı sanıyordum. Her şeyimin olduğunu sanıyordum. Oysa ki bir şeyim eksikmiş ve ben cimrilik edip içimdeki sevgiyi, enerjiyi, sahip olduğum her şeyi paylaşmadığım için şu anda paylaşmadığım için elimdekiler çoğalmadı. Hep aynı kaldı ve artık onlar bana da yetmemeye başladı. Hani şeydir ya, paylaşırsınız, bir verirsiniz iki olarak geri alırsınız. Yani bu böyledir. Enerji böyle akar. Verirsiniz, o zaman alırsınız. Sadece kendinize sakladığınız zaman ben tek başıma mutluyum, iyiyim, harikayım dediğiniz zaman, siz takip eden kişi için konuşuyorum aslında, bunu onların duyması lazım. Enerjiniz içinizdeki o enerji kalır, beslenemez ve zaman geçtikçe size yetmemeye başlar. Ama oysa ki sevgili birinci desteği seçen Can, senin enerjin artmış, hayranların artmış ve sen her zamanki gibi içindeki o huzurla, dinginlikle hayatını planladığın akışta düzgün, doğru bir yolda devam ettirme şeklinde yol alıyorsun. İstiyor bu senin enerjini, senin yani vermeden ama. Vermeden hep alayım istiyor. Hala da o kafada. Hala da o yüzden stokluyor. Biraz biraz böyle ıslak havluyla falan dövülmesi lazım bu kişinin. Bence.
Bakalım. Oshazen tarotumuz ne diyecek? Yani bu böyle nereye kadar gidebilir? Bu şekilde stokla stokla, takip et takip et. Ne olacak işin sonunda? Güneş kartı, masumiyet. Sizin enerjiniz arttıkça artacak. Birinci desteği seçen Can. Enerjiniz arttıkça artacak. Neşeniz, mutluluğunuz, hayranlarınız, her şeyiniz yükseldikçe yükselecek. Yıkılan kule. Ve sizin bu enerjiniz arttıkça içinde bulunduğunuz muhtemelen bu ex partner ya da çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Bununla artık görüşememekten dolayı bir yıkıma da uğramışsınız ama bu içinizdeki enerji arttıkça arttıkça bu sıkıntıları bertaraf edeceksiniz ve şunu fark edeceksiniz bence. Ben içinde tutsak bulunduğum o kapalı alandan, beni o sıkıştıran yerden kurtuldum. Şimdi yeni aşklara doğru kollarımı açabilirim. Ya da bana hak ettiğim şekilde davranacak kişiye doğru kendimi akışa bırakarak gidebilirim. Bana ödün verecek olan kişiye ödün veririm. Tılsım altısı. Alma verme dengesi sağlandıktan sonra. Yani ve bunun farkına varacak olan sevgili eksimiz bir dönüşüm içine, bir değişim içine girmek zorunda. O da bunu fark ediyor ya da edecek. Şu an etmeye başlamış zaten. Ya da eli kulağında, yani bunu fark edecek, artık bu değişimi, dönüşüm içine girmesi lazım. Eskisi gibi olmaması gerektiğinin, alma verme konusunda bir dengenin sağlanması gerektiğinin, böylece ancak hak edenin hak ettiğini aldığı, içindeki enerjinin, insanın içindeki enerjisinin her zaman ancak bu şekilde yüksek olabildiğini anlayacak umuyorum. Yani şu anki enerjilerde görüyorum ki kendisine itiraf edemese bile Sessizlik ona ciddi anlamda çok koymuş. Sizin yolunuza devam edebilmeniz, birçok hayranınızın olması, enerjinizin hep yüksek olması, hep paylaşımcı olmanız ve çok mutlu bir şekilde hayatınıza devam ediyor olmanız ona ciddi anlamda çok koymuş. Kendisinin ihtiyacı olan şeyleri başkasının alıyor olması bozulmuş. Ama şeyi fark edecek yani dönüşüm kartından bunu anlıyorum. Herkesin verdiği kadarını aldığını fark edecek ve bu anlamda ama ne yazık ki henüz zaman var. Dönüşüp değişmesi gerektiğini anlamış. Dönüşüp değişebilir mi? Dönüşüp değişebilir mi? Ah. Dönüşüp değişebilir mi? Bunu da önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Şu anda bunun farkındalığına varmış ya da yakın zamanda bunun farkındalığına varacak. Çünkü bu iç sıkıntısıyla ne kadar daha devam edebilir? Yani hiç kimse bu kadar uzun süre mutsuz kalmayı beceremez. Biraz kendisini değiştirmesi gerektiğinin farkına varacaktır. Ama size şunu söyleyeyim. Siz hayatınızda iş yapmak istediğiniz her şeyi yapabilme yönünde ilerliyorsunuz. Çok enerjik, neşe dolusunuz. Çünkü artık enerjinizi sömürecek kimse olmadığı için hayatınızda haliyle enerjiniz sadece sizin enerjinizi siz kullandığınız için ve verdiğiniz kadarını aldığınız için gayet yolunuza en iyi şekilde devam ediyorsunuz bence. İkinci destemiz Cadı Tarotu destemiz. Sizi kim stalkluyor ve amacı nedir? 5 tane kart seçeceğim. Kılıç altılısı. Bakalım. Kupa altılısı. Altılardan gidiyoruz. Ve ya çok güzel. Tılsım Prensi. Merkez kartımız Tılsım Prensi oldu. Tılsım dokuzlusu.
Ve hep bir yalnızlık, hep bir teklik ve hermit yani ermiş kartı. Şimdi sizi kim takip ediyor biliyor musunuz? Geçmişten tanıdığınız biri. Böyle çocukluğunuzdan, gençliğinizden tanıdığınız biri. Sizin bırakıp gitmek zorunda kaldığınız biri. Zorunda kaldığınız diyorum çünkü aslında gözünüz arkada. Aslında hiç bırakıp gitmek istemediğiniz, <clears throat> yani yer olarak ayrılmak zorunda kaldığınız belki de. Hani bir yerden bir yere gitmek zorunda kaldığınız için. Ayrı mekanlarda yaşamak zorunda kaldığınız için ayrıldığınız bir kişi. Geçmişten tanıdığınız bir kişi. Bir şekilde ayrılmak zorunda kaldığınız bir kişi. Sizi takip ediyor. Çünkü tılsıması size söylemek istediği şeyler varmış. Size vermek istediği şeyler varmış. Ve sizden almak istediği, öğrenmek istediği şeyler varmış. Ve bir şey söyleyeyim mi? Siz o zamandan beri, şimdi düşünün, o zamandan beri yalnız mısınız? Yalnızlığınızla mutlu musunuz? Hala da yalnızsınız ve hala da mutlusunuz. Ve yalnız bir şekilde arayış içindesiniz ama hayatınıza almak için birini aramıyorsunuz. Hayata dair bir şeyleri başarmak için bazı amaçlarınız hayatla ilgili, kendinizi gerçekleştirmekle ilgili amaçlarınız üzerine yol alıyorsunuz siz. Ve o da bu yol üzerinde sizi bulmaya çalışıyor. Bu yüzden de sizi gizli gizli takip ediyor. Çünkü nerede karşınıza çıkmalı, nerede sizinle karşılaşırsa kendini size en iyi şekilde ifade edebilir bilmiyor. Bunun için de sizi stalkluyor, takip etmek istiyor. Gizli gizli takip ediyor. Çünkü dediğim gibi doğru anı, doğru yeri ve doğru kelimelerle doğru duyguyu bulmaya çalışıyor. Burada bir gidiş var. Belki de siz gitmemişsinizdir de o sizden gitmek zorunda kalmıştır. O terk etmek durumunda kalmıştır. Çok isteyerek yapmasa bile bu mecbur kalmış gibi ya da isteyerek gitse bile gözü arkada kalmış. Yani bu siz olabilirsiniz, o da olabilir. Kendi hayatınıza göre yorumlayın çünkü genel bir açılım yaptığınız için. Ama geçmişten beri, çocukluktan, gençlikten güzel şeyler paylaştınız.
Çok güvendiğiniz, değer veren, sizin değer verdiğiniz, çok iyi anlaştığınız, böyle ruh eşi olabileceğinizi düşündüğünüz. Ruh eşi dediğim için hani bu sevgili de olabilir, çok yakın arkadaş da olabilir. Ama bana biraz karşı cins gibi geliyor. Ya da sevgili. Yine tılsım dörtlüsü. Hiç bahsedememiş size ne kadar değer verdiğinden. Size hiç bahsedememiş. O gitmek zorunda kalmış muhtemelen. Tekrar bir gidiş kart çıktı. Değnek sekizlisi. Gidiş demeyelim de. Haber alma diyelim. Bir an şey sandım. Kupa sekizlisi kaldı. Değnek sekizlisi. Anlıyoruz ki geçmişten beri sizi takip ediyor. Amacı doğru yer, doğru zaman, doğru duygu ve doğru kelimelerle karşınıza çıkmak. Bu sebeple sizi takip ediyor. Geçmişte gençliğinizde olur, çocukluğunuzda olur, çok değer verdiğiniz, önem verdiğiniz biri. Biriniz ayrılmak durumunda kalmış, gözü arkada, çok isteyerek ayrılamamış. Ancak bir şey var. Bununla ilgili bir haber gelecek size. Bir yakın bir zamanda bir duyum almanızı bekliyorum. Sizin bulunduğunuz yere doğru. Ya dedim ya hani siz hayatınızın amacını bulmak için, kendinizi geliştirmek için yol alırken hayatta bu uygun bir şekilde karşınıza çıkmayı bekliyor. Ve bununla ilgili dönüş çok hızlı olacak. Yani onun size ulaşması artık, çünkü bayağı yol kat etmişsiniz her ikiniz de. Çünkü geçmişten bir insan bayağı bir zaman geçmiş olabilir bakın. Böyle bir iki aydan bahsetmiyorum. Daha uzun bir süre geçmiş olabilir. Ya da dediğim gibi bir iki ay geçmiş olabilir. Ama işte bazı insan bu yıllar gibi de geliyor. Sonuçta zaman göreli bir kavram. Peki Oşazan tarotumuz ne söyleyecek? Mutlu haberler var. Mutlu haberler bekliyorum bu kişiyle ilgili. Hani kötü bir niyeti yok sizi takip ederken. En ufak bir art niyeti yok. Tamamen sevgiyle sizi gizli gizli takip ediyor. Gizli takip etmesinin sebebi de dediğim gibi doğru zaman, doğru yer, doğru duygu, doğru kelimeleri bulmak.
Yine bir değnek sekizlisi. Bu değnek sekizlisi. Bu da değnek sekizlisi. İki kere vurgu olmuş olması. Çok şey anlattı bana. Yani bir yolculuk var, sizin gittiğiniz bir yol var tek başınıza. Onun da sizin karşınıza çıkmak için beklediği uygun bir zaman var ve bununla ilgili hızlı bir dönüş var. Tılsım dörtlüsü söyleyememiş ya bu da giderken size hiçbir şey. Söyleyememiş hiçbir duygusunu size. Anlatamamış. Biraz korkmuş, biraz uygun olmadığını düşünmüş. Çok erken. Bu da kılıç kraliçesi. Evet, mantığıyla yaklaşmış. Duygularıyla yaklaşmamış duruma. Tamamen demiş ki mantıklı olmam lazım. Benim gitmem gerekiyor. Arkamda beni bekleyen birini bırakamam. Ben de zaten birini bekleyemem. Saçma olur demiş ama tılsım kraliçesiyle şimdi durum hiç de öyle değil. Karşımızdaki eril ya da dişli olsun. Şifacı bir ne denir? Şifacı bir yapıyla eskiden olan yanlışları, hataları, çirkinlikleri düzeltmek, kaçırdıklarını yeniden yakalayabilmek amacıyla hareket ediyor. Dedim ya, kesinlikle iyi niyetli. Hiçbir art niyeti yok. Ve değnek prensi. Burada Tılsım prensi vardı. Burada değnek prensi var. Size somut olarak vermek istedikleri olduğu gibi size soyut olarak da vermek istediği fırsatlar, söylemek istediği şeyler var. O enerji, aranızdaki o enerjiyi, aranızdaki o sinerjiyi yeniden yakalamak istiyor. O uyumu yeniden yakalamak istiyor. O birlikte zaman geçirirken sahip olduğunuz o gücü bir daha yakalamak istiyor. Eskisi gibi, o gençken olduğunuz gibi olabilin istiyor. Hiçbir kötü niyet yok. Tamamen size ulaşmaya çalıştığı için sizi takip ediyor. Geçmişte yarım kalan bazı şeyleri bitirmek istediği için, tamamlamak diyeyim, bitirmek değil de geçmişte yarım kalan bazı şeyleri tamamlamak. Güzel bir sonuca varmak.
İstediği için, güzel bir bütünleşme yakalamak istediği için. Ve bununla ilgili haberde gelecek bir şekilde bir duyum alacaksınız. Yani çok özellikle uzun zamandır, hani belki bir iki aydır dediğim gibi ayrılanlar için daha vardır bu süreç. Hani ama uzun zamandır ayrıysanız bir haber gelme olasılığı, bir duyum almanız çok yüksek. Ya da direkt kendisi lap diye karşınıza da çıkabilir. O cesareti bulursa eğer. Hadi inşallah yani umuyorum ki her ne kadar genel bir açılım da olsa genel enerjiyi de verdiği için sizin uyumlandığınız bir şeyler muhakkak vardır diye düşünüyorum. Canlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.